Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Allah korkusundan bahsedeceğiz. Allah korkusunu nasıl anlamalıyız? Korku ile ümit arasında olmak ne demektir? Allah korkusu nasıl olmalıdır? Allah'tan korkanların mükafatı ne olacaktır? Gelin bu suallerin cevabını bulmaya çalışalım. Kıymetli kardeşlerim, sözlerime Allah korkusunun diğer korkulardan farkını açıklayarak başlamak istiyorum. Korkunun arka planında bir zarar görme endişesi vardır. Halbuki Allah korkusu bizzat zararları def eden bir duygudur. Mesela Allah'ın Kahhar ve Cebbar gibi celal ifade eden isimlerini düşündüğünde kalpte bir korku hasıl olur. Bu korku insanın vahşi hayvanlardan, zalim insanlardan korkması gibi değil, tazim ve saygıdan gelen bir korkudur. Çünkü Allah'tan korkan mümin iman şuuruyla bilir ki kendisinde var olan bu Allah korkusu hem dünya hem ahiretteki muhtemel zararları def edecektir. Aynen çocukların ebeveyninden korkması gibi. Çocuk anne ve babasından korkar ama bu korku anne babasının ona zarar vereceği endişesini barındırmaz. Kardeşlerim, birçok ayet-i kerimelerde Allah korkusundan bahsedilmektedir. Mesela bir ayette Yüce Rabbimiz Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz buyurmaktadır. Allah korkusuna havfullah veya haşyetullah denir. Biz de bu konuyu iki yönden değerlendireceğiz. Bir, Allah'ın azametinden, büyüklüğünden ve emirlerine uymayanlara vereceği cezadan korkmak. İki, Allah'ı üzmekten, onun sevgisinden mahrum kalmaktan korkmak. Allah hem Rahim'dir hem Aziz'dir. Rahim isminin gereği olarak bütün varlık alemini sonsuz şefkat ve merhametiyle kucaklarken, Aziz ismiyle de kanunlarına isyan edenleri ve bu isyanlarıyla izzetine dokunanları cezalandırmaktadır. Günlük hayatımızda bunun örneklerini fazlasıyla görürüz. Kural koymadan bir başarı elde etmek mümkün değildir. En küçükten en büyüğe kadar bütün güç sahipleri koydukları kurallara itaat edenlere mükafat, itaat etmeyenlere ise ceza vermektedir. Buradaki ceza korkusu aynı zamanda bir disiplin sağladığından beraberinde başarıyı da getirmektedir. İkincisi ise onun sevgisinden mahrum kalmamak için insan Allah'tan korkar.
Haşyet kelimesiyle ifade edilen bu korkunun sebebi saygı ve sevgidir. Allah korkusunun derecesi bütün insanlarda aynı değildir. Alimlerde bu korku daha yüksek derecededir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Allah'tan ancak ilim sahipleri korkar buyurulmuştur. Çünkü insan ilim vasıtasıyla Rabbini tanıdıkça ona olan sevgisi ve saygısı da artmaktadır. Bu itibarla Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olan bir kul bir taraftan o sonsuz rahmetin cazibesiyle kendisinden geçerken diğer taraftan da gazabının dehşeti karşısında kalbi titrer. Böyle bir insanın Allah'ın emirlerine isyan edip yasaklarını çiğnemesi mümkün değildir. Diğer taraftan Allah'tan korkmayanların ise her türlü kötülüğü işleyebilme potansiyelinin bulunduğunu unutmamak gerekir. Bu konuda atalarımız kork Allah'tan korkmayandan demişlerdir. Arkadaşlar, tıpkı sevgi gibi korku da insanı Allah'a götürür. Celal sahibi olan Rabbimizden korkmak, onun rahmetinin şefkatine yol bulup iltica etmek demektir. Korku bir kamçıdır. Onun rahmetinin kucağına atar. Malumdur ki bir çocuğun annesinin şefkatli tokadından kaçıp yine annesinin sinesine yöneldiği gibi Allah'ın gazabından korkan müminlerin yine Allah'ın rahmetine sığınmaları buna güzel bir örnektir. Şu halde korkunun veriliş maksadı insanı Allah'a götürmektir. Bu duygumuzu başka yerlerde kullanıp asıl maksadından uzaklaştırırsak büyük zararlara uğrarız. Çünkü korkulmaya değmediği halde korktuğumuz varlıklar bize faydadan daha çok zarar verirler. Korkunun ölçüsü takvadır kardeşlerim. Haramlardan sakınmak, şirkten korkmak, kalbini mahlukata kaptırmamaktır. Takva, insanın cehennemden kaçması, salih amel ise cennete koşması olarak düşünülürse her ikisi de kulu Rabbine ulaştırır ve onun rızasına kavuşturur. Başka bir deyişle insan Allah'ı sevip cennetine kavuşmak ister. Allah'tan korkup cehennemden kurtulmak ister. Özetle havf ve reca, korku ve ümit arasında olmak gerekir. Havf tatlı bir korku, yani Allah'ın celal, kibriya ve azameti karşısında haşyet duymaktır. Reca ise zevkli bir ümit, yani onun lütuf, ihsan ve kereminden daima ümit var olmaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kişi cennete girecek deseler o ben miyim diye ümit ederim. Bir kişi cehenneme girecek deseler yine acaba ben miyim diye korku içerisinde olurum ifade ederek nasıl bir halet-i ruhiye içerisinde olmamız gerektiğini bizlere göstermiştir. Müslümanın bir taraftan devamlı Allah'tan korkması, diğer taraftan onun rahmetinden ümidini kesmemesi gerekir. Çünkü insanları ibadete ve taate sevk eden bu duygulardır. Tabiinin büyüklerinden olan Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki, içinde yılan bulunduğu bilinen bir deliğe kimse elini sokmaz. Eğer sokarsa içinde yılan bulunduğuna inanmamış demektir. Bunun gibi Allahu Teala ve cehenneme inananın İslamiyet'in yasak ettiği şeyleri yapmaması lazımdır. Günah işleyenlerin biz Allah'tan korkuyoruz demeleri, yılan beni sokmaz diyerek elini yılan deliğine sokmasına benzer. Allahu Teala azabım çok şiddetlidir buyuruyor ve bu vaadini yerine getirecektir elbet. Bu hakikati bile bile emirlere itaat etmemek, namaz kılmamak pek akıl kârı değildir. Bir kutsi hadiste Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Dünyada benden korkan kıyamet korkularından emin olur. Ne mutlu Allah'ı tanıyanlara, onun emirlerine itaat edip ibadet edenlere ve ne mutlu Allah'ın buyruklarına karşı gelmekten korkup kötülükleri terk edenlere. Allah'ım seni görüyormuş gibi senden korkmayı ve Allah korkusunun en üst makamlarına çıkıp bu lezzeti tatmayı hepimize nasip eyle. Bu güzel duaya amin diyor. Çok bağışlayıcı olan yüce Yaradanımıza hepinizi emanet ediyorum değerli arkadaşlar.